Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir coğrafya konusuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz biraz daha kısa sürecek. Bundan önceki videonun devamı, yani suların son videosu olacak. Suların son videosu kaynaklar ve yeraltı suları. Zaten yeraltı sularının yeryüzüne çıktığı yere biz kaynak diyoruz, tamam mı? Hatta eski dilde menba denir, belki duymuşsunuzdur. Şimdi kaynaklar dünyada temel olarak, tabii küçük çaplı olabilir ama bizim bilmemiz gereken beş şekilde yeryüzüne çıkar. Şimdi bunları sırayla inceleyeceğiz. Birincisi vadi ya da diğer adıyla yamaç kaynağı. Bu arkadaşlar genelde akarsuyla dolu bir yeraltı tabakasının, şunun akarsuyla dolu olduğunu düşünün ya da bir suyla dolu olduğunu düşünün. Akarsu vadisi tarafından kesildiği zaman ortaya çıkan vadi tipleridir. Yamaçlarda olduğu için bunların, yani vadi kaynağının diğer adı yamaç kaynağıdır. Türkiye'deki köylerimizin büyük bir bölümünde köydeki en yüksek evden daha yukarıda böyle düz, çatısı olmayan krem ya da beyaz renkli su depoları olur. İşte onlar vadi kaynağının olduğu yere kurulmuş olan köyün su toplama alanıdır. Anladık mı? Yani vadi kaynağı demek ki akarsuyun ya da yeraltı su tablasının akarsu tarafından kesilmesi, yani vadi tarafından kesilmesiyle oluşur. İki ismi var: vadi ve yamaç kaynağı. Türkiye'de bol miktarda görülür. İkinci kaynağımız artezyen. Bunlar içerisinde en önemli ayrımı bu arkadaşın insan eliyle çıkarılmış olmasıdır. Unutmayın. Artezyen bizim sondaj dediğimiz yer altında sıkışmış suların yeryüzüne çıkarılması vasıtasıyla elde edilir. Hani böyle kamyonların falan arkasında merdiven basamağı gibi eski elektrik direği tarzında demirden böyle basamaklı bir yapı görürsünüz. Onlar dikine kalkar ve en sonunda da yeri delerler. Ve belli derinlikte milyonlarca belki de yıl önce yağmış yağmur sularının yeryüzüne çıkmasını sağlar. Artezyenin mantığı şu. İki geçirimsiz tabakanız olacak. O iki geçirimsiz tabakanın arasında sıkışmış yeraltı suyunuz olacak. İki geçirimsiz tabaka arasında yeraltı suyunun sıkıştığı tabakaya biz akifer deriz. Ö S Y M'de önemlidir. Demek ki yeraltı suyunun bulunduğu tabaka akifer. Sonra biz onu insanoğlu açtığımız kuyularla, ki sondajla dediğim gibi yeryüzüne çıkmasını sağlarsak bu arkadaşın adı artezyen olur. Artezyenin en önemli iki özelliğinden zaten birini söyledim. Yani insan etkisiyle çıkması. İkincisi ise sıkışmış ya iki basınçlı kaya arasında sıkıştığı için suyu basınçlı olarak yeryüzüne çıkar. Ve milyonlarca yıl önce yağmış yağmur sularının sızarak iki geçirimsiz tabaka arasındaki geçirimli tabakada sıkışmasıyla oluşur. Unutmayın, insan eliyle çıkan, sondajla çıkarılan kaynaklar demek ki artezyen. Üçüncü kaynağımız fay kaynağı. Ki fay kaynağı zaten deprem bölgelerinde olur. Hatırlayın, fay eşittir kırık. Herhangi bir kırık hattında, yani fay hattında Yağmur sularının ya da herhangi bir suyun yeryüzünden aşağı doğru sızması ve magmaya doğru inerken o kaynağın orada ısınıp tekrar yeryüzüne çıkmasıyla oluşur. Ve fay kaynağının iki üç temel özelliği vardır. Bir, kesinlikle deprem bölgeleriyle paralellik gösterir. Kırık hattında olur. İki, yerin altına doğru inip tekrar ısınan suyun yeryüzüne çıkmasıyla oluştuğu için gelirken kayalara dokunup oradaki mineralleri alır bünyesine. Ve geldiği zaman mineral madde bakımından da zengin olur. Bu yüzden de birçok sağlık anlamındaki sıkıntıya derman olabilir. Örneğin işte deriyle ilgili, ciltle ilgili bazı sıkıntı yaşayanlara doktorlar işte şuradaki fay kaynağı kaplıcaya, ılıcaya ya da Türk usulü hamama git derler. Kaplıca ya da fay önemli bir sağlık turizm maddesidir aynı zamanda. Örnek vereyim, Ankara Haymana dünyadaki en mineral madde bakımından zengin kaynaklardan bir tanesi. Hatta oraya ilgili şöyle bir durum var, onu size söyleyeyim. Yaklaşık otuz bin nüfuslu olan Ankara Haymana'nın seksen seksen beş bin civarında hamama ya da diğer ifadeyle kaplıcaya gelen hastası vardır. Nedir? Doktor yazıyor işte şuraya gidersen, şurada bir hafta kür uygularsan o zaman senin işte bu deriyle ilgili sıkıntıların, egzemaların ortadan kalkar. Atıyorum romatizmana iyi gelir. Demek ki sağlık turizminde önemli, Türkiye'de de önemli. O zaman basitçe şöyle diyeceğiz. Yer kabuğunun kırık noktalarından aşağı sızan suyun ısınarak tekrar yeryüzüne çıkmasıyla oluşan mineral madde bakımından zengin kaynaklara biz fay kaynağı deriz. Bir sürü çeşidi vardır. Yani çeşit derken kimin yanına gidersiniz çürük yumurta gibi falan kokar, birisi kanalizasyon gibi kokar. O içerisindeki kükürt miktarı ya da benim de bilmediğim bir sürü maddenin miktarı ile alakalıdır. Sıcaktır. Bunlar mevsimden bağımsızdır. Yani kış olduğu zaman ya da yaz olduğu zaman farklı olmaz. Fay kaynağı sıcaktır. Bir suya sıcak diyebilmeniz için yeryüzüne çıktığında bulunduğunuz ortamdan bir derece sıcak olması kafidir. Yani yaz mevsiminde otuz sekiz derece bir yerdesiniz. Çıkan su otuz dokuz derece ise sizin için sıcak sudur arkadaşlar. Önemliydi. Geçtik dördüncü. Karstik kaynak ya da birçok başka farklı kaynaklardaki ismiyle Voklüs kaynağı. Bu arkadaş karstik adı üzerinde eriyebilen, kalkerli, kireç taşlı yani ya da işte alçı taşlı gibi arazilerde yer altına sızan suların tekrar yeryüzüne çıkmasıyla oluşur. Karstik arazi biliyorsunuz böyle çiziliyordu. Önceki video, videolardan hatırlayın. Böyle kare kare çizilip mağaraların içini falan simgeler. Yağan yağmur suları kalkerlerin ya da işte jipsin çatlaklarından aşağı süzülür. Yer altındaki mağaraların özellikle boşluklarından aşağı damlar ve lavabo sifonu şeklinde bir kaynak olup yeryüzüne çıkar. Voklüzün birkaç, birkaç özelliği vardır. Birincisi, karstik arazide suların birden, özellikle akarsuyun birden kaybolduğu yere düden ya da su yutan denir. Antalya'da da bir şelale ismi aynı zamanda. Demek ki düden birden suyun yutulduğu deliktir. Oradan aşağı iner işte buraya. Sonra tekrar yeryüzüne çıkar.
Başka bir özellik yine bu arkadaşla aynı olan bir özellik söyleyeyim. Mineral madde bakımından oldukça oldukça zengindir bu arkadaşlar. İlla aynı mineral olması gerek yok ama mineral madde bakımından zengindir. Başka bir mevzu, bu arkadaşlarla beslenen akarsular düzenli olarak aynı akış, akışa sahip olabilir. Örneğin Antalya'da Manavgat var. Manavgat aslına bakarsanız yaz mevsiminde çok sıcak olan bir yerdir Antalya'da. Fakat yaz mevsiminde Manavgat Şelalesi'nin yanına gittiğinizde suyun çok gür aktığını ve çok soğuk olduğunu görürsünüz. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Manavgat çayının aslında karstik bir kaynakla besleniyor olması. Birçok karstik kaynakla beslenmeyen Akdeniz'deki akarsu kuruyacak kadar azalırken Manavgat gibi bazı akarsular karstik kaynakla beslendiği için akışlarında yani debilerinde yıl içinde çok fazla değişiklik olmaz. Yani rejimleri hemen hemen düzenliğe yakındır. Sonuncusu gayzer. Gayzerin tam bir şekli yok. Dikkat ederseniz diğer dördüne şekil çizdim. Buna çizmedim. Gayzer aslında fay kaynağının çok gelişmiştir. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Yeni Zelanda, İzlanda, Japonya gibi deprem tehlikesinin çok olduğu, yanardağların çok olduğu bölgelerde artık yerin altına sızan sular o kadar çok aşağı iniyor ki birdenbire periyodik olarak yeryüzüne basınçlı bir şekilde çıkıyor. Bazen sadece su olarak çıkar, bazen sadece buhar, bazen de ikisi beraber. Bu konuda aslında en meşhuru Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yellowstone Ulusal Milli Parkı'dır. Ki milli parklarda, dünyada bir sürü milli park var, Türkiye'de de var. Dünyadaki ilk milli park Amerika'daki Yellowstone Milli Parkı'dır. İşte gayzerler, yanardağlar, bir sürü farklı volkanik arazinin olduğu bir yer. Bu arkadaşlar periyodiktir. Atıyorum beş dakika içerisinde sürekli püskürür. Bir tanesi vardır üç günde belli bir saatte püskürür. Onun yanına kadar yaklaşmanıza izin vermezler. Belli bir yere kadar rehberle gidersiniz. O der ki size, ha şimdi saati dakikası geldi. Birazdan işte yirmi metre boyunda çıkacak. Size fotoğraf makinenizi hazırlayın derler. Bunlar periyodiktir ve çok çok sıcaktır. Bazıları yüz derecenin üzerindedir. Bu yüzden zaten buhar olarak yeryüzüne çıkar. Türkiye'de çok az da olsa Denizli ve Aydın civarlarında birkaç tane var ama böyle öyle filmlerdeki gibi birdenbire yukarıya çıkacak kadar devasa fışkırmaya ya da basınca maruz kalabilecek bir gayzerimiz yok. Yani gayzer bizim fay kaynağının çok çok ileri seviyesidir. Ama fay kaynağı ondan çok daha önemli. Evet, bugünkü son konumuzdu. Kaynakların içerisindeki gayzeri de anlattık. Demek ki kaynak yeraltı sularının yeryüzüne çıktığı yere denir. Eğer vadideyseniz, yamaçta çıkıyorsanız vadi ya da yamaç kaynağı. Eğer insan eliyle açılıp çıkıyorsanız, binlerce, yüz binlerce yıl önce yani yağmur suyu akiferde biriktiyse biz buna artezyen deriz, basınçlı çıkar. Eğer deprem hatlarındaki kırık hatlarından yukarıya doğru su ısınarak yükseliyorsa fay kaynağıydı. Mineral madde bakımından zengindi. Türkiye'de bol bulunurdu. Eğer volkanik arazi değil de bu sefer karstikseniz, yani eriyebilen Türkiye'deki Akdeniz bölgesi gibi eriyebilen taşların yoğun olduğu arazideyseniz voklüs ya da diğer adı karstik kaynağınız çıkıyordu. Bu ikisinin en önemli özelliği neydi? Mineral madde bakımından zenginlerdi.
Sonuncusu geyser. Geyser kaynağı fay kaynağının bir tık ilerisiydi. Daha daha sıcaktı. Periyodik olarak fışkıran su ya da buhardan bahsediyorduk. Amerika, İzlanda, Yeni Zelanda, Japonya gibi ülkelerde çok görülüyordu. Bunlar demek ki dünyadaki kaynakların en en önemlileri. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Umarım faydalı olur. Başka bir videoda görüşmek üzere.